Kupa Kraliçesi aşk hayatınızda size önemli bir mesaj getiriyor. Bugün duygularınız daha derin, daha hassas ve sezgileriniz açık olacak. Belki partnerinizle bir konuşma yapacaksınız, belki hoşlandığınız biriyle karşılaşacaksınız, belki de ilişkilerinizde anlayışlı ve yumuşak bir yaklaşım sergileyeceksiniz. Başak'ın detaycı ve analitik ruhu çoğu zaman ilişkilerde fazla sorgulamaya yol açabilir ama bugün içten gelen bir şefkatle yaklaşıyor olacaksınız. Bir örnek vermem gerekirse, işte o akşam yemeğinde karşınızdaki kişinin duygularını kolayca okuyacak, en doğru cümlelerle ona destek olacaksınız. Belki de geçmişte yapılan bir hatayı affetmek için kalbinizde bir kapı açılacak. Kupa Kraliçesi, affediciliği ve anlayışı temsil eder. Bugün aşk ve ilişkilerde iyileştirici bir enerji sizinle. Para ve kariyer alanındaysa Kupa Kraliçesi, iş hayatınıza duygusal bir denge ve sezgisel bir bakış açısı getiriyor. Başak olarak işinizde titizsiniz, her detayı kontrol ediyorsunuz. Bugünse bir iş arkadaşınızın desteğe ihtiyacı olduğunu hissedebilirsiniz veya bir müşterinizle daha empatik bir iletişim kurabilirsiniz. Parayla ilgili bir karar alırken sezgilerinizden destek alın çünkü iç sesiniz size en doğru yolu gösterebilir. Belki iş yerinde bir projede birinin duygusal olarak zorlandığını fark edeceksiniz ve ona destek olacaksınız. Unutmayın, finansal kararlar sadece mantıkla değil, kalbinizle aldığınızda da bereketi artırır. Kupa Kraliçesi paylaşıma ve yardımlaşmaya işaret ediyor. Bugün işinizdeki ilişkileri iyileştirmek ve daha sıcak bir ortam yaratmak için bir fırsat yakalayabilirsiniz. Ruhsal ve kişisel gelişim açısındansa Kupa Kraliçesi bugün size içinize dönmek, duygularınızı anlamak ve sezgilerinize güvenmek için bir kapı açıyor. Başak'ın mükemmeliyetçi yapısı bazen duyguları arka plana atabiliyor. Bugünse kendinizi şefkatle dinleyin. Belki meditasyon yapmak, belki bir günlük tutmak, belki de bir yakınınıza içsel duygularınızı anlatmak size iyi gelecek. Kendi duygusal sınırlarınızı keşfetmek, ruhsal anlamda büyümenizi sağlayacak. Kupa Kraliçesi, içsel sükunetin, dinginliğin ve kendini affetmenin temsilcisi. Bugün kendinize karşı nazik olun, duygularınıza güvenin ve sezgilerinize kulak verin. Çünkü içsel rehberiniz size en doğru yolu gösterecek. Kupa Kraliçesi ile başladığımız bu yolculukta duyguların ve sezgilerin rehberliğine kapı açtık. Şimdi bakalım günün hangi alana odaklanmanız gerekiyor, sıradaki kartımız bize ne söyleyecek? Hazırsanız ikinci karta birlikte geçelim. İkinci karta geçiyoruz, hazır mısınız? Şimdi deste benim elimde. Tam o anın büyüsünü hissedin. Kupa Kraliçesi ile duygularımızı ve sezgilerimizi dinlemeye başlamıştık. Şimdi yolculuğun bir sonraki durağına geliyoruz. Kartı çekiyorum ve vay canına, Kılıç Şövalyesi çıktı. Enerjisiyle adeta odayı dolduruyor. Hemen fark ettiriyor kendine. Bu kart, harekete geçme cesareti, hızlı kararlar ve aniden gelişen değişimler demek. Kılıç Şövalyesi, zihnin gücünü kullanırken engelleri aşmaya kararlı bir tavırla yoluna devam eden biri gibi. Bugün odaklanman gereken alan tam olarak bu: netlik, cesaret ve ilerleme. Duyguların rehberliğini dinledikten sonra şimdi aklının rehberliğine geçiyoruz.
Aşk ve ilişkiler alanında Kılıç Şövalyesi genellikle iletişimde açıklık ve netlik gerekliliğini vurgular. Eğer bir ilişkinin içindeysen partnerinle dürüst ve doğrudan konuşmalar yapman gerekebilir. Başak Burcu olarak zaten detaylara çok takılıyorsunuz. Belki de kafanda dönüp duran sorular var, belki bir konuda açıklık bekliyorsunuz. İşte bu kart bu bekleyişi sonlandırmanı ve açıkça konuşmanı söylüyor. Karşılıklı gerçekleri net bir şekilde ortaya koyduğun anda ilişkinizdeki tıkanıklıklar çözülmeye başlar. Yalnızsan yeni biriyle tanışma konusunda daha cesur ve girişken olabilirsin. Bazen aşırı analiz etmek duyguları boğabilir. Kılıç Şövalyesi ise kalbinin sesini dinledikten sonra zihninle de harekete geçmeni, korkularını bir kenara bırakıp adım atmanı öneriyor. Örneğin bir başak olarak hoşlandığın birine yazıp yazmamak konusunda günlerce kafa yorabilirsin. Bu kart diyor ki artık harekete geç, düşünmekten çok iletişime geç. Senin için en büyük rehberlik net ve cesur olabilmekte gizli. Para, finans ve kariyer konularında Kılıç Şövalyesi yine hızlı ve akıllıca hareket etmeyi öne çıkarıyor. Belki iş yerinde bir süredir bir proje üzerinde çalışıyorsunuz, detayların arasında kaybolmuş hissediyorsunuz. Kupa Kraliçesi sana sezgilerini dinlemeni söylemişti, şimdi Kılıç Şövalyesi bu sezgilere analitik bir yaklaşım eklemeni ve kararını ortaya koymanı istiyor. Mükemmeliyetçi başaklar bazen bir işi bitirmeden önce her şeyi defalarca kontrol eder ama bu kart diyor ki bazen karar vermek ve ilerlemek için mükemmeli beklememek gerekir. Finansal olarak yeni bir yatırım fikrin varsa bunu detaylıca analiz ettikten sonra harekete geçmek için şimdi doğru zaman. Ekstra sorumluluklar almaktan korkma çünkü hızlı düşünme ve cesaret senin yanında. Belki zam istemek, rol değiştirmek veya bir projede öne çıkmak istiyorsunuz. Bugün o cesareti kendinde bulabilirsiniz. Kılıç Şövalyesi risk almayı da teşvik ediyor ama Başak zekasıyla bu riskler kontrollü ve planlı olmalı. Örneğin uzun zamandır yeni bir iş başvurusu hazırlıyorsan artık başvurunu gönderme zamanı geldi. Ruhsal ve kişisel değişim tarafında ise Kılıç Şövalyesi büyük bir zihinsel dönüşümü işaret ediyor. İçsel yolculuğunda seni geri tutan düşünce kalıplarını yıkman gerekiyor. Kupa Kraliçesi ile duygularına alan açtın, şimdi zihninde yeni bir düzen kurma vakti. Başak Burcu'nun eleştirel ve analitik yönü bazen kendine acımasızca yüklenmene yol açabilir. Bu kart ise kendine daha cömert ve objektif bir gözle bakmanı, zihinsel berraklık ve özgüven geliştirmeni istiyor. Meditasyon yapmak, zihnini toparlamak ve gereksiz kaygılardan arınmak çok faydalı olabilir. Belki yeni bir eğitim veya kursa başlamak istiyorsunuz, buna da cesaretle adım atabilirsiniz. Kılıç Şövalyesi, kişisel gelişimde konfor alanını terk etmek, yeni bakış açıları kazanmak ve daha özgür bir düşünceyle ilerlemek anlamına geliyor. Örneğin bir başak olarak sürekli mükemmel olmaya çalışıyorsanız, bu kart sana diyor ki, ilerlemenin ve öğrenmenin yolu bazen hata yapmaktan geçer. Kendini geliştirmek için cesaretli ol, kendini sınırla değil, destekle. İlk kartımız Kupa Kraliçesi ile duygusal hassasiyeti ve sezgileri gündeme getirmiştik. Şimdi Kılıç Şövalyesi ile duyguları şefkatle dinledikten sonra aklın ve cesaretinle ilerleme zamanı geldi. İşte bugün hem kalbini hem aklını birleştirerek güçlü bir adım atmalısın. Başak Burcu'nun titiz ve analitik tarafını şimdi cesur kararlar ve net iletişimle birleştiriyorsun. Kendini tanımak, sınırlarını çizmek ve ileriye doğru adım atmak için harika bir enerji.
Bakalım sıradaki kart bu cesur adımların ardından bize hangi rehberliği sunacak? Şimdi üçüncü ve son kartımıza geçiyoruz. Hazır mısınız? Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım Altılısı, enerjisiyle hem sıcak hem de yapıcı bir kart. Bu kart size şunu söylüyor: hayatınızdaki dengeyi kurmak, paylaşmak ve karşılıklı destek içinde olmak anahtarınız. Özellikle bugün başkalarına yardım etmek, onlardan destek almak ve karşılıklı alışverişin değerini bilmek çok önemli olacak. Tılsım Altılısı hem vermeyi hem de almayı hatırlatıyor. İkinci kartta gördüğümüz cesur adımlar ve hızlı kararların ardından şimdi biraz daha yavaşlayıp şefkatli ve adil davranmanın zamanı geldiğini işaret ediyor. Para ve kariyer alanındaysa Tılsım Altılısı finansal akışın ve işbirliğinin önemine dikkat çekiyor. Para konularında destek alabileceğiniz kişilere veya fırsatlara açık olun. Gerektiğinde yardım istemekten çekinmeyin. Aynı zamanda siz de bilgilerinizi ve tecrübelerinizi paylaşın. Özellikle iş yerinde takım çalışmasına önem verin, hatta bir arkadaşınıza destek olmak ya da bir projede birlikte çalışmak size büyük avantaj sağlayabilir. Gelir gider dengenizi gözden geçirin, gereksiz harcamalardan kaçının ve elinizdeki kaynakları adil kullanmaya özen gösterin. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından baktığımızda bu kart size paylaşmanın ve yardımlaşmanın ruhuna iyi geleceğini söylüyor. Bugün birine küçük bir yardımda bulunmak ya da bir iyilikte bulunmak size moral ve huzur katacak. Kendinizi başkalarıyla karşılaştırmak yerine kendi gelişiminize odaklanın ve başarılarınızı kutlayın. Meditasyon yapabilir, şükür günlüğü tutabilir ya da minnettarlık hissinizi artıracak pratikler deneyebilirsiniz. Mükemmeliyetçi doğanız gereği bazen kendinize çok yükleniyorsunuz sevgili Başak. Bugünlerde kendinizle daha nazik olun ve yardımlaşmanın getirdiği hafifliği hayatınıza taşıyın. İkinci kart olan Kılıç Şövalyesi ise sana hareket ve kararlılık getiriyor. Özellikle iş hayatında ve maddi konularda net ve hızlı kararlar alman gerekebilir. Bugün karşılaştığın meselelerde tereddüt etmeden ilerlemek, kafanda oluşturduğun analizleri artık gerçek hayata yansıtmak zamanı.
Aşk konusunda ise belki de söylenmesi gerekenleri açıkça dile getirmen gerekiyor. Duygularını net bir şekilde ifade ettiğinde yanlış anlaşılmalar çözüme kavuşabilir. Kişisel gelişim anlamında ise zihinsel netliğin ve keskinliğinle yoluna koymak istediğin konulara cesurca yaklaşabilirsin. Başak Burcu'nun o eleştirel ve mükemmeliyetçi yanını yapıcı bir enerjiye dönüştürerek kendini geliştirme fırsatları yakalayacaksın. Son kartımız olan Tılsım Altılısı ise günün rehberliği olarak sana dengeyi, paylaşımı ve yardımlaşmayı öneriyor. Bugün özellikle ilişkilerinde ve iş hayatında alma-verme dengesine dikkat etmen önemli. Maddi veya manevi olarak birilerine destek olman ya da birinden yardım istemen günün sonunda hem ilişkilerine hem de ruhuna huzur taşıyacak. Finansal anlamda da paylaşmak veya ortaklığa yönelmek sana yeni fırsatlar sunabilir. Kişisel gelişim alanında ise başkalarının deneyimlerinden faydalanmak, aynı zamanda kendi tecrübelerini paylaşmak seni daha olgun bir noktaya taşıyacak.
Eğer bu rehberlik sana iyi geldiyse ve enerjisi seninle buluştuysa, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi alanın bugün sana en çok dokunduğunu, yani aşk mı, kariyer mi, yoksa kişisel gelişim mi seni daha çok etkilediğini yazmayı unutma. Senin hikayeni duymak benim için çok değerli. Yarın neler olacak dersin? Sürprizlerle dolu önemli bir kart seni bekliyor olacak. Yarın kartını duyduğunda eminim çok şaşıracak ve yol haritanda yepyeni bir kapının açıldığını hissedeceksin. Birlikte keşfetmek için hazır ol. Bugün enerjinin güzel ve dengede aktığı, hayatına şefkat ve netlikle dokunduğun harika bir gün olsun. Kendine iyi bak, sevgim seninle.